Sinan hiçbir şey görmemiş amca. Gözleri hep bağlıymış.
Kepçe ölürse Ali hiçbir şey öğrenemez.
Gidelim Hüdaverdi. Sevda'nın kardeşini vuran adamı bulmamız lazım.
Kim ki hocam o adam?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsak bulamayız hocam. Ama bulsak bilirdik. Nasıl bulacağız?
Bir adres bırakmıştı. Oradan buluruz. Hadi gidelim.
Gidelim dedim.
Kim bu? Ne buluyorsun bu adamlarda?
Hocam, Kurt Bey beni niye sevmiyor?
Boş ver Hüdaverdi. Bazıları tarafından sevilmemek nimettendir.
Hocam bu numaralar niye böyle sürekli dönüyor?
Sabıkalıların dosyalarına ulaşmaya çalışıyorum Hüdaverdi. Eğer bu adamın sabıkası varsa kesin polis kayıtlarına geçmiştir.
Köksal.
Yine gelecek. Hemen gitmemiz lazım.
Ali'yi mi gördün sen?
Sen nereden biliyorsun?
Ben de kapıdan çıkarken gördüm. Bir dakika, bir dakika. Sen bu heriften neden bu kadar çok korkuyorsun?
Belli ki bizim çocukla bir husumeti var bunun. E baksana hastaneye kadar peşinden gelmiş. Onu saklamam lazım.
Haklısın. Burası güvenli değil.
Hiç değil.
Aklıma bir şey geldi.
Ah be kızım. Bir düzgünce anlatmıyorsun ki şu olayı. Sinan'ın o adamla ne işi varmış? Neden kıymış benim yavruma? Sen benden ne saklıyorsun?
Ne saklayacağım anne ya? Bir şey saklamıyorum.
O zaman o adamın burada ne işi var?
Bilmiyorum. Kardeşini ben vurmadım demek için gelmiş işte.
Hadi hemen gidiyoruz buradan.
O nereden çıktı ya? Nereye gidiyoruz?
Bir saat içinde gidiyoruz buradan. Toparlanın.
Köksal nereye gidiyoruz ya? Sinan bu haldeyken.
Gidiyoruz dedim Hayriye, bu kadar.
Nereye?
Uygar Bey'in evine.
Ne? Saçmalama baba, ne alaka?
Ya burası güvenli değil.
Nasıl güvenli değil? Koskoca hastane, her yer polis kaynıyor.
Ya polisler adama bir şey yapamadı işte, görmedin mi Sevda? Serbest bırakmışlar. Uygar Bey güvenliğimiz için bizi evinde misafir edecek.
Sevda, Sinan'ı riske atamayız. Bak bu herif çok tehlikeli. Elini kolunu sallaya sallaya buraya kadar girdi, sen de gördün.
Seni de gördüm. Beni kaçırmadın mı sen?
Ya ben seni korumak için kaçırdım. Ya bugün durduk yere kardeşini vuran yarın sana ne yapmaz?
Allah korusun.
Ya ben senin iyiliğin için.
Sen benim iyiliğimi falan düşünme, tamam mı? Benim iyiliğimi istiyorsan benden uzak dur. Anladın mı? Uzak dur.
Sevda yeter. Yeter. Ya Uygar Bey bizim güvenliğimiz için evinde bir süre bizi misafir edecek işte. Ya hastane köşelerinde kalmaktan kurtulacağız. Fena mı? Teşekkür edeceğine bak ne diyorsun?
Uygar Bey, şimdi Sinan bu haldeyken gidemez zaten.
Siz orasını hiç merak etmeyin. Her şey ayarlanacak. Evde şimdi odasını da hazır ediyorlar. Bir ambulansla buradan nakledilecek.
Ay, çok teşekkür ederiz. De size biz zahmet vermeyelim.
Ya zahmet ne demek? Lafı mı olur? Evimin kapıları size sonuna kadar açık. İstediğiniz kadar kalırsınız. Hem Sinan bizim evde daha güvende olacak. Ona daha iyi bakılacak. Bir an evvel de iyileşip ayaklanacak.
İnşallah, inşallah.
Anne, ne işimiz var bizim bu adamın evinde?
Sus anneciğim artık.
Sevda yeter.
Size söz veriyorum. Sizi o heriften koruyacağım.
Bizi senden kim koruyacak?
Sevda.
Baba, bu adamın evinde kalamayız.
Peki şimdi oturduğumuz ev kimin kızım? Onun değil mi? Ne fark ediyor? Gidiyoruz. Bitti.
Tamam.
Hazırlanın hemen.
Anneciğim, anneciğim babanın bir bildiği var demek ki. Hem benim Sinan'ın orada daha iyi bakılacak.
Of anne. Of. Of.
Patron, ya Ali öğrenirse?
Ya öğrenirse öğrensin. Zorla götürmüyoruz ya. Gönül rızasıyla geliyorlar işte. Ne diyecek ki?
Sen öyle diyorsan öyledir patron.
Ya Sarp sen de patron patron deyip durma Allah aşkına.
Yılların alışkanlığı işte.
O yıllar eskide kaldı. Sen benim sırdaşımsın oğlum. Hadi ben gidiyorum. Sen de işleri halledersin.
Sen nereye?
Pilotun yanına gidiyorum. Arayıp duruyor. Bari her şeyi benden öğrensin. Onu Ali'nin üstüne salacağım.
Nasıl yani?
Sinan pilotun malını satarken vurulmadı mı? Koskoca pilot adamının vurulmasına sessiz kalmaz herhalde, değil mi?
İşte bulduk.
Kimmiş hocam?
Gerçek adı Sait Değirmenci. Namı diğer Kepçe. Bakalım neler yapmış bu adam. Sayfalarca sabıka kaydı var. CV'si epey sağlam. Boş yere ona ihale edilmemiş bu iş.
Neredeymiş hocam bu adam?
Telefonunu ver.
Buyur hocam.
İnsanlar yaralandıklarında kendilerini en güvende hissettikleri yere giderler Dilaver'de. Yollardan, duvarlardan, insanlardan emin olmak isterler. Gidip şu adamın mahallesine bir bakalım Hüdaverdi.
Gidelim hocam. Kepçeyi kulağından yakalayalım.
Hadi.
Abla,
Sinan.
hani o Ali Hoca çok iyi biriydi.
Yanılmışım ablacığım. Özür dilerim.
Özür dilerim. Mahallede uyuşturucu sattığını söyledin. Bana söz vermiştin. Neden tekrar satmaya başladın?
Zorla yaptırdılar abla. Dedim sana.
Tamam. Tamam. Tamam geçti ablacığım. Geçti. Geçti bir tane.